Akıl almaz, inanılmaz bu tip cezaları e, kabullenmek mümkün değil. E, bugünkü çağda olacak şeyler değil, bu kadar ağır cezalar ve bu kadar e, yüzlerce ölüm cezası. E, bu e, Mısır'ın geleceğini aslında e, çok büyük bir kötülük olarak görüyorum bu tip büyük cezaları. Halbuki Mısır'ın istikrara, barışa ve kendi içerisinde hızlı bir şekilde ekonomik kalkınmaya ihtiyacı var. Onun için ümit ediyorum ki e, bir şekilde bunlar siyasi bir anlayış çerçevesi içerisinde bunlar uygulanmaz ve uygun bir zaman süreci içerisinde bütün bu mahkumlar e, serbest bırakılır ve e, Mısır'da tekrar demokrasinin, özgür seçimlerin önü açılır. Şirketin Türkiye'de ofis açmasını ve Türkiye'de en çok kullanılan e, uluslararası platformlardan, internet platformlarından birisi. Dolayısıyla ofis açmasını ve burada da vergi muhatabı olarak vergi ödemesini söylüyor. Tahmin edersem e, böyle bir beklenti, böyle bir arzu da yanlış değil. Gerek mecliste gerek e, çeşitli vesilelerle ben o dönem yaşanan acıların hep ortak acılar olduğunu hep zaten söylemiştim. Sayın Başbakan'ın bu açıklaması da gayet yerinde ve doğru, iyi bir açıklama oldu.